Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine cap canlı güzel güzel kaç tane arkadaşlar sandık varmış? üç, iki, iki, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sandık açılımı değil. Tabii ki üç hesaptan tamı tamına otuz üç adet sandık açılımı videosuyla sizlerle birlikteyim. Bakalım arkadaşlar neler gelecek, nelere ihtiyacımız var. Bakın köyümüzde de zaten duvar eksiğimiz, cartımız, curtumuz bir şeylerimiz var. Neyse biz başlayalım. üç sandığı en sona bırakacağım bu kez arkadaşlar. Birinci sandıktan başlıyorum. Oturttuk, bastık. Oy Ender. Bastık, Ender. Ender çıktı. Bakalım ne? Kara iksir. Allah belasını, kara iksirimiz dört yüz bin tane zaten. İkinci sandık. Hadi bakalım. Size neler çıktı arkadaşlar bu arada? Çok iyi bir şeyler tutturanız var mı? İnşaatçı lokması ne işe yarıyordu? Bir saat boyunca iki kat hızlı çalışıyor. Tamam, kullanırız, güzel. Ender. Bir daha bastım, gene Ender. Arkadaşlar kesinlikle çok iyi bir şey değil. İnşaatçı iksiri. Oha! Çok iyi lan. Abi inşaatla ilgili her şeyi versin. Belediye on yedi geldiği için inşaat kitabı olur, iksiri olur, her şeye razıyım. Bir Ender daha. Gene kara iksir. Senin vereceğin kara iksire tüküreyim. Gene Ender bak. Bu hesap nasıl şanslı arkadaşlar. Aslında hep Ender'den başlatıyor. Bir türlü ilerlemiyor. Bütün Ender'leri de kara iksir vermezsin be insan. Evet. İnşaatçı iksirimiz geldi. Şimdi ikili sandık. Oy! Destansı! <laughs> Allah'ım ne çıkacak? Oh! Efsaneviye çevirmedi. Destansı arkadaşlar. Hadi bakalım. Mor cevher iki yüz yirmi dört adet. Kesinlikle çok güzel arkadaşlar. Hoşuma gitti. Bu da çöp çıktı. Bir ikili sandığımız daha var. Yok, bitti ikili sandığımız arkadaşlar. Sonuncu üçlü sandığımız bu hesaptaki. iki, üç. Burada böyle Ender'i çok verdi ama kudretli lezzet. üç savaş boyunca kahramanların, hayvanların, ekipmanların her şeyi max oluyor. Mükemmel. Hadi bakalım. Destansı. Hadi oğlum. Destansı da kal. Efsanevi Allah'ım şükürler olsun. Efsanevi. Basıyorum arkadaşlar. Ne çıkıyor? Mükemmelsin. İksir rünü çıktı. Kulağınızı acıttıysam özür dilerim. Sonuncu çöp de çıksa önemli değil. İksir rünümüzü de aldık. Bir sonraki hesaba geçelim arkadaşlar. Bir diğer hesabımızdayız arkadaşlar. Birinci sandık her zamanki gibi çöp çıktı. Yine sondan başlayacağım. Güç pankeki, üç savaşların bir kuşatma makinelerinin her şeyin max oluyor. Güzel. Ligde filan. Ay destansı geldi. Bir de efsaneye çevirir misin? Çevirmedi arkadaşlar be. Klan evi çatısı. Senin vereceğin destansıya tükürsünler mi?
Ay Ender. Ender, Ender arkadaşlar. Ender'e çevirince efsaneye çevirmiyor. Altın sarı cevher. İnanılmaz. İnanılmaz. Çok iyi. Oy Ender geldi gene. Hadi bakalım. Bir altı sarı cevher daha lan. Kahraman iksiri güzel. on yeşil taşa çeviririz. İkili sandığa geçtik. Bu çöp. İkili sandıklar çöp çıkıyor arkadaşlar. İnşaatçı lokması. Geç. Gene Ender. Oy parlak cevher. Lan çok parlak cevherimiz lan. Vurdum. Altın çıktı. Önemli değil. Bu da çöp çıktı. Üçlü sandığımıza geçiyoruz. Başkent altını. Üçlü sandığımız arkadaşlar bu hesapta son üç. Bundan sonra bir hesap daha açacağız. Bakalım onda neler çıkacak. İnşaatçı lokmalarına tükürdüğüm destansı. Hadi lan. Hadi lan. Yani mor cevher de iyidir arkadaşlar. Bu çöp çıktı. Ve bu hesapta bu kadar. Bir sonraki hesaba geçelim. Arkadaşlar bu kez üçlü sandıktan başlayacağım bu hesapta. Hadi bakalım. İlki genelde çöp çıkıyor zaten. İlkinden bir beklentim yok. İkinci de oy Ender. Ender. Süper iksir. Fena değil. on yeşil taş. Benim için on yeşil taş arkadaşlar. Bilgi çorbası. Fokur kaynayan çorba barınağı bir saat boyunca boş çöp. İkiliye geçtim arkadaşlar. Ender'den başladık. Efsaneye çevir. Destana da çevirir mi? Hadi efsaneyi de istemiyorum. Destana çevir. Destana çevir ya. Oo, mor cevher. Severiz. Aha Ender. Lan gene destansıya çevirmedi ya. İnşaatçı iksiri süper. Süper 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 süper. Hızlı bastım bunda. Gaza geldim. İnşaatçı lokması. Lan şu klan kalesi pastası var ya, bayılıyorum ya. Bari ondan ver ya. Klan kalesi pastası ver. Klan kalesi pastası. Yok. Devam devam devam. Bunlar çöp. Güç pankekleri. Gene çöp. Güç pankekleri ve son sandığımız arkadaşlar. Videomuzun da son sandığı. Basarken biraz yavaş olalım. Telif yedim biliyorsunuz iki tane arkadaşlar. Kanalım G G. Çok acil like'larınıza, H P'lerinize, her şeyinize, izlenmelere ihtiyacım var destansı. Bakın bu size gelsin. İnşallah efsaneye çevirir. Çevirmedi. Bir daha basalım belki çevirir. Gene çevirmedi arkadaşlar. Sağlık olsun. Destansı açalım. Klan evi çatısı. Allah seni kahretmesin değil mi? Neyse. Like atıp abone olun arkadaşlar. Hoşçakalın.